E, isyanla söyledikleri tutuklu sanıkların salona getirilmesi işidir. Mahkeme bu konuda son derece olumlu bir karar vermişti. En küçük bir problem yoktu ama arada bir şeyler oldu.
Manisa'nın Akhisar ilçesinde görülmeye başlanan Soma davasının on beş Nisan tarihine ertelenmesinin ardından mahkeme çıkışında bir açıklama yapan Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanı Selçuk Kozağaçlı dava sürecini değerlendirdi.
Bugün ailelerin ısrarıyla, avukatlarının ısrarıyla mahkeme bu kararından geri döndü. Son derece önemli bir karardır. Çarşamba günü tutuklu sanıklar buraya getirilecek ve e, adalet isteği olan, adalet ihtiyacı olan insanların gözünün önünde yargılanacaklar. Doğrusu budur. Aksini ne bizim kabul etmemiz mümkündü ne ailelerin kabul etmesi mümkündü.
Sanıkların avukatlarının bizim can güvenliğimiz yok söylemini eleştiren Kozağaçlı, kimsenin kılına zarar gelmez, sizlere acılı aileler mi saldıracak, avukat meslektaşlarımızı kınıyorum dedi.
Ben avukatlığımın yirminci senesindeyim. üç bin avukatın üye olduğu bir derneğin genel başkanlığını yürütüyorum. O salonda hiçbirimiz için tehlike yok. Kimden tehlike var? Ailelerini kaybetmiş acılı insanlar mı saldıracak size? Kimden tehlike var? Avukatlar mı saldıracak size? Kimden tehlike var? Yargıç, savcı, mübaşir, katip mi saldıracak size? Bu meslektaşlarımızın bu davranışı eğer gerçekten bir korku ve kaygı hissiyle yapılmışsa onlara çağrıda bulunuyorum. Orada kimse sizin kılınıza dokunamaz. Kefili biziz. Kefili müdahil avukatlarıdır. Kefili barolardır. Kefili Çağdaş Hukukçular Derneği'dir. Korkmayın ve davaya geri dönün. Ama eğer bu gerçek bir korkunun değil de